Değil değil ispari. Somon onu alıp gider abi, bırakmaz. Çünkü şey zıplattı ya.
Zaten baksana abi.
Bak zıplatırsa abi yanında halka yaparsa isparidir.
Hmm.
Somonu demin görmedim, aldı gitti.
Abi çok kısalıyor ama.
Şimdi ihtimal de olabiliyor. Şöyle bir durum oluyor. Bak yaya kadar yemiş abi.
Döneyim mi abi kurttan? Kalsın mı?
Sen bilirsin.
Kurt takayım, üstüne hamur takayım.
Ya hamur her yer var. Aynen öyle yap.
Rengarenk takayım.
At istersen şey at, hamur at. Aynen. Bak somon olsa onu yer gider oralar, baksana.
O gün seninle aldığımız da güzeldi abi ya. iki yetmiş vardı.
Hadi koçum, hadi koçum benim. Yakala, ye ham yap. Oynuyor değil mi abi? Oh, yakaladın abi maşallah. Hadi.
Atacak. Atacak. Çok mücadele etmiyor bu. Bekle bekle bekle.
Oley. Maşallah. Oh abi.
Arkadaşlar çok güzel somon aldık.
Bu da var. Nerede? Nerede geldi böyle?
Dur Tolga. Kepçe çıkar, kepçe al.
Abi bak.
Tolga.
Atıyorum abi.
Aa iğne ağzındaymış ha. Dur bir dakika abi, bir dakika.
Ne yapalım?
Onu kepçe kaldır abi, kaldır.
Kaldırayım.
Dur bekle. Heh. Dur iğne kaldı. Şunu çıkarsana.
Yanağına takılmıştı, ben çıkarttım.
Şimdi ne oluyor biliyor musun? O balığı az daha oynatayım desen böyle. Hani yorulsun desen balık böyle yapacak en son bak.
Yırtılacak abi.
Şöyle bir koyuyor timsah gibi. Atıyor.
Yırtılıyor. Ağzı da yırtılıyor.
<coughs> Bak tam orada isparı vuruyor her zaman. Demin de vuruyordu.
Evet. Orada zaten sen...
Ama şöyle bir şey var işte. İsparı görür, isparı tırtıklarken somon görürse kıskanıyor. Hemen gidiyor lak diye alıyor.
Hmm.
Bak şimdi bu isparı mesela. Abi çok enteresan. Geçen limanda işte o taşıma zamanı beş altı kişi olta atıyoruz. Turuncu, yeşil her şey var. Çiviliği açtım. Çiviliğe vuruyor balık sadece. Çivili bitti, balık bitti. Hamur bitti.
Ya Kalamayı tutayım ben.
Ver ver ayağını bırak. Bırak bırak. Lan taşa girmiş bu ha. Taşa girmiş Tolga. Zil alsana şuradan. Balık nerede oğlum? Al zili al, zili al, zili al. Balık nerede?
Yerinde çekeyim.
Tolga. Balık buraya gitti. Dur dur. Geldi geldi.
Şey, tutsana. Oraya girdi.
Ver Tolga'ya, ver Tolga'ya.
Böyle bir şey yaparsın kalayı. Berk abi burada balık.
İpinden, ipine dolandı onun. Helal Tolga be. Arkadaşlar güzel bir balık daha aldık. iki kilo.
Tamam.
Çok
Orijinal bu.
Alabalık gibi. Güzel balık.
Ayağım kestim ben.
Arif arkadaşımızın güzel balık dipten geldi. En az iki kilo.
Oo, kestim mi?
Rastgele. Göster böyle. Arkadaşlar yirmi altı Mayıs Pazartesi günü üç kilo iki yüz gram balığımız. Arkadaşlar avımızı sonlandırıyoruz. Bir tane dip oltayla arkadaş aldı. Hava çok sıcak olduğu için balık biraz dibe kayıyor. Şu an dipte attık. Diğer arkadaş da dibe döndü. Hareket tek tük akşama kadar olur ama dediğim gibi sabahları ya da akşamları daha fazla oluyor. üç kilo iki yüz elli gram bir balık aldım. Güzel bir balık. Herkese rast gelsin.